Tabii bu benim burada anlattıklarımın bir numaralı e, talebesi benim. Tabii bir numara. İlk talebe, ilk yazılan benim. Orada. Çünkü ben nihayet Bayraktar Hoca buraya da aynı zamanda o da öğreniyor. Ben de öğreniyorum yani buradan. Dolayısıyla e, Enfal suresine e, vedalaştık. Çok şeyler öğretti bize Yüce Rabbim. Efendim şimdi e, Berae suresi ismini alan veya öteki adı ile Tevbe suresine başlıyoruz. E, oraya geçtik. Tahmin ediyorum biz bir dört beş hafta daha devam edebiliriz burada. Çünkü bundan sonra hem Ramazan geliyor hem e, şey geliyor, sempozyum e, ayları başlıyor. E, bu salonu bizden alacaklar gibi geliyor. Geçen sene olduğu gibi. Gerçi benim için fark etmez. Ramazan'da da gelip burada e, şeye verebilirim, sohbet edebilirim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim, aslında Bismillah yok şeyde, Tevbe suresinde. Niye yok diye bir soru sorarsınız. Bunu e, ben değil de eski alimler, Allah hepsinden razı olsun, e, dediklerine bakarsanız bir tanesi Enfal suresinin devamı durumunda olduğu için, yani aslında burada bir ayrı bir sure değil bu, Enfal'in devamı. Doğru mu bu görüş? Doğru. Ben bu görüşü benimsiyorum. Bu görüşü. Yani fakat bir rivayet var. Başka bir rivayet ediliyor. Onlar da diyorlar ki bu Tevbe suresi savaşla ilgili olduğu için efendim orada besmele yoktur. Yani besmele ile adam öldürme olmaz falan gibisinden. Bu çok yanlış bir e, anlatış biçimi. Ama ben birinciyi kabul ediyorum. Ya bu benim malım değil yani. Onun için e, söyleyene söylemek lazım. Hırsızlık yapamayız. E, en büyük hırsızlığı bu şeyle profesörler yapar ha. Akademisyenler yapar. En büyük hırsızlık. Efendim ama Enfal'in devamı. Doğru. Bu doğru. İçerik bakımından da öyle. Aynı. Şimdi beraetün minallahi ve rasulihi. Allah'tan ve peygamberinden bir uyarı. İlellezine ahedtum minel müşrikin. Sizin antlaşma yaptığınız müşriklere bir uyarımızdır.
Berae kelimesi çok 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 ama çok farklı bir kelime, farklı anlamlara gelen bir kelime. Ama nihayet toparlanıyor, bir yere geliyor bu manalar. Aslında bari olduğu zaman yaratmak anlamına geliyor. Var etmek anlamına geliyor. yirmi dördüncü ayetinde Haşr suresinin. Huvallahul halikul bari. El bari yaratmak anlamına gelir. Yani var etmek. Orada hem halik geçiyor, yaratıcı, hem bari geçiyor. Yaratan, var eden. Manalarını farklı verecek olursak ikisine de yaratma demenin anlamı yok. Birisi var etmek, birisine yaratmak dersen tamam, o işi manaya düzeltiyoruz. Nerede? Efendim Haşr suresi yirmi dörtte. Şimdi bu bera, beri anlamına gelir. Beri, uzak anlamına gelir. Yani temiz manası vardır. Ve men yeksib hati'eten ev ismen sümme yermi bihi beri'en fakat ihtemele buhtanen ve ismen mubina. Kim bir hata işlerse, bir günah işlerse ve onu tertemiz bir adamın üzerine atarsa, diyor orada. Oradaki kelimede tertemiz anlamına, beri, pislikten uzak, namuslu, iffetli adama. Yani o suçu işlememiş, o günahı işlememiş ama sen onun üzerine atıyorsun. Apaçık bir buhtandır bu, diyor Allahu Teala. İfk de muhtanın manasını biliyor musunuz bilmiyorum. Manasını, farkını söyleyeyim size. İfk, bir insan bir işi yapmadı, sen onu yaptı diyorsun. Bu iftir. Bu bir iftiradır. Ama böyle bir ifk. Bunu Kur'an'da Allah ayırıyor. İfk, buhtanı. Buhtan ise kendi yaptığını onun yapmış gibi göstermiş olmandır. Öyle bir iftira bu. Bir yapmadığını yaptı demek ifk. Bir kendi yaptığını onun üzerine atman ise buhtandır. Bu farkı bilmenizde yarar var. Çünkü buhtan kelimesi de geçecek Kur'an'da. Okursunuz, görürsünüz. Sohbetlerde söylenenler olabilir. Pek kullanılmaz buhtan ama yani ama bunu bilmekte yarar var. Şimdi beri kelimesi e, Temiz anlamına, pislikten uzak anlamına, namuslu anlamına, o suçu işlememiş, günah pisliğine batmamış anlamına geliyor o okuduğum Nisa suresindeki ayet. Bunun aynen şeyde de e, Nur suresinde de bunun e, bu kelime geçer. Orada yine namuslu kadın için bu kelimeyi kullanıyor Allahu Teala. Aha burada. El habisatu lil habisin. Biz pis kadınları pis erkekler için yarattık. Vel habisune lil habisat. Pis erkekleri de pis kadınlar için. Ve tayyibatu, temiz kadınları lit tayyibin, temiz erkekler için. Ve tayyibune, temiz erkekleri de lit tayyibat, temiz kadınlar için yarattık. Ben böyle koydum. Formül budur. Bu formülü bozuyorsunuz, hemen boşanıyorsunuz da. Anlıyor musunuz? Olay bu. Bu da kuralı koymuş Allah. Şimdi biz o, dersimiz o değil. İnşallah bir daha sene mi bir sağsak bu Nur suresini de baştan aşağı yapmamız lazım. Aslında çok ilginç kanunlar var. Hazreti Ayşe'nin ifk dolayısıyla inmiştir bu sure. Nur suresi. Ulaike muberraune mimma yegulun. Onlar müberraune, yani temizdirler, arınmıştırlar, pislikten uzaktırlar, ahlaksızlıktan uzaktırlar. Sizin dediklerinizden onlar uzaktır, o attığınız iftiradan uzak manasına geliyor. Berae kelimesi. Yani biraz mana verdim size ki kavramı tanıyalım. Şimdi Allahu Teala tabi Müslümanlık e, gelişiyor, müesseseleşiyor, devletleşiyor. E, devlet, devlet olmanın alameti düşmanına karşı bir e, uyarıda bulunmandan başlıyor. Ya ben varım ya. Ben varım bak. Hukuk yapabilirim, anlaşma yapabilirim, şunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Yeter artık ha, fazla uzadın ha diyebilme e, olayı. E, onun için e, şey, Berae'nin şeyi Ne diyor burada? İhtar. Çok güzel manası burada vermişiz mealde. Allah'tan bir ihtardır. Bir kimseye ihtar çekmek demek güçlüsün demektir. Sen onu görüyorsun. Şimdi güçlü olmayan devletler öbürlerine ihtar çekemez yani. Zayıftır yani. Ama Allah diyor ki ben ve benim peygamberimden bir ihtar çekiyorum onlara. Müşriklere. Antlaşma yaptığınız müşriklere bak. Antlaşma yapmak demek uluslararası hukuk demek. Anlaşma bu demektir. Devletler arası hukuk. Artık ben devlet oldum Müslümanlar diyebilir diyor Allah-u Teala. Biz devletiz. İhtar çekeriz kardeşim. Hem anlaşma yaptık. E niye anlaşmaya, anlaşma yaptığına bir ihtar çekiyorsun? Böyle bir tabii soruyu bile sorabiliriz yani. Ha, antlaşmayı bozuyor müşrikler de onun için. Enfal suresinde geçen hafta değil bir evvelki hafta anlatmıştık. Ve imma tehafenne min kavmin diye başlayan ihanetlerinden korkarsan ya Muhammed, yaptığın anlaşmanın metnini onların yüzüne at. Yeter artık. İhanet yok. Bu ihtar. Burada dediği bu ihtar budur işte. İhanet eden müşrikler ihanet ederler, durmazlar sözlerinde. Aha görüyorsunuz, görüyorsunuz. Nasıl ihanet ediyorlar. Batı dünyası güçlü devletler yaptıkları anlaşmalara nasıl ihanet ettiklerini görüyorsunuz. Söylememe lüzum var mı? Var mı? Ha, böyle. Yani Birleşmiş Milletleri kuracaksın. Birleşmiş Milletler'in hukukunu tespit edeceksin. Ve toplumları buraya çağıracaksın, imza attıracaksın. Birleşmiş Milletler'in içine alacaksın. Sonra o Birleşmiş Milletler diyecek ki sana, Amerika'ya, Irak'a vuramazsın. Ben vuruyorum dedi. Sen gel bakayım. Dur dur beni bakayım. Aha bu ihanettir. Bu anlaşmaya ihanettir. Anlıyor musunuz? Bir örnek verdim size, çarpıcı bir örnek verdim size. İşte bu müşriklere ihtarımdır diyor Allah-u Teala. Benim ve peygamberimin.
İhtar çekme. Demek ki dünyada yaşanan, yaşayan toplumlar, insanlar bazı işler yapıyorlar. Onlara ihtar çekmek mecburiyetinde kalınacak demektir bunun anlamı. Allah burada bunu koyduğuna göre bu manaya geliyor demektir. Şimdi böyle bir ihtarın metni ne? Allah metnini veriyor. Ne dedi de ihtar çekti? Öyle ya, soracaksın bana. Onun metnini veriyor Allahu Teala. Nasıl ihtar çekileceğini, çektiğini. Fesihu fil arlı. Yeryüzünde gezinin. Dolaşın. Erbaate eşhur. Dört ay. Ve'alemu ve bilin. Enneküm gayru mucizillah. Siz Allah'ı aciz bırakamayacağınızı bilin. Ve ennallâhe, elbette ki Allah, şunu da bilin, muhzil kafirin. Kafirleri rezil edeceğini bilin. İhtar bu. Metni vermiş. İhtar metnini vermiş yani. Müthiş. Ha, şimdi gelelim dananın kuyruğuna. Yeryüzünde siz dolaş. Size dört ay müsaade. İhtarda dört ay müsaade veriyorum size. Fakat deniyor ki bu erbaate eşhur haram aylarını ifade ediyor. Dört ay haram var ya, birinci ay, yedinci ay, on birinci ve on ikinci ay haram aylarıdır biliyorsun. Arap aylarında. Ee, e o zaman dört ay senenin aynı ayı değil ki, böyle peş peşe aylar değil ki bu aylar. O zaman bu erbaat eşhur haram aylar olamaz. Başka dört aydan bahsediyor bu. Çünkü o dört ay farklı farklı aylarda geliyor. Dedim ya, birinci, yedinci, on birinci, on ikinci aylar. Olay şu. Siz şimdi bu Bedir Savaşı'nda böyle mücadele verdiniz mi? Mağlup oldunuz mu? Ha, şimdi size bir ihtar çekiyorum. Allah-u Teala diyor. Bu ihtarda dört ay kendinize bir çare bulun.
Dört ay dolaşın bakalım. Ne yapacaksınız? Aynen Hazreti Musa'nın İsrailoğullarına Allahu Teala'nın dediği gibi kırk sene dağın başına bulunun. Çıkar ya. Başıboş dolaşsınlar diyor Allahu Teala dedi. Onlara kırk sene dedi, bunlara dört ay. Onlar köle ruhlu adamlar. O köle ruhlu insanlar yaşlanacak, ihtiyarlayıp ölecek de yeni nesil doğacak, o kırk sene alır tabii. Ama bu adamlar öyle değil. Bu adamlara dört ay. Yeter size. Kendinizi düzenleyin. Fakat şunu bileceksiniz. Bu kararı verirken dört ay içerisinde nerede olduğunuza karar, hangi taraftasınız, ona karar vereceğiniz zaman şunu bileceksiniz. Beni mağlup edemezsiniz. Allah'ı aciz bırakmanız mümkün değil. Bunu bilin. Ve şunu da bilin. Ben kafirleri rezil ederim. Rezil olmayın. Kendinizi rezil etmeyin. Bu son uyarım. İhtarım bu. Dedi. Sonra ve ezanun minallahi ve rasulihi ilen nas. Bu sefer Allah oradaki müşriklere böyle bir ihtarda bulundu. Bütün insanlığa da şu ilanda bulundu. Ve ezanun dedi, ilan etti ama kime? Bütün insanlara. Özelden genele gidiyor. Özel olarak müşriklere yaptı, o toplumun müşriklerine yaptı. Fakat şeyini, ilanını, tebliğini bütün insanlığa yapıyor. Müthiş. Özelden genele diyeceğimiz bir metot kullanıyor burada Allahu Teala. Efendim, yevmel haccil ekberi. Haccı Ekber gününde ennallâhe beri'un minel müşrikîne ve rasûluh. Allah ve Resulü efendim müşriklerden uzaktır. Fe in tubtum fehuve hayrun lekum. Eğer tevbe ederseniz, insanlığa söylüyor. Fehuve hayrun lekum. Sizin için daha hayırlıdır. Ve in tevelleytum. Eğer yüz çevirirseniz, tevbe etmezseniz, hala bu şirkinizde ısrar ederseniz, fa'lemu, biliniz ki enneküm gayru mucizillah. Allah'ı aciz bırakamazsınız. Ve beşşirillezine keferu, ve kafirlere Müjdele bi azabin elimin, elem verici bir azabı müjdele. Şimdi bu bütün dünya insanlığına yaptığı bir uyarı, bir ilan. Ezan kelimesi, biliyorsun müezzin namaz vaktini ilan ettiği için ona müezzin denmiştir. Müezzinin anlamı bu, ezanı veren yani, ilan eden manasına geliyor. Burada da bu manaya geliyor, ilan etmek manasına geliyor. Allah'tan ve Resulünden tüm insanlığa yevmel haccil ekberi, en büyük hac günü. Bu alimler büyük hac diye tartışmışlar, tartışılmış. Tabi doğal olarak bizden evvelki alimler de bunun farkına varmışlar. Haccı Ekber dediğimiz en büyük hac hangisidir acaba? Veda haccı mıdır? Çünkü Peygamberimiz bir defa hac yaptı. İki defa hac yapmadı. Ha? Bizden şimdi otuz kırk defa hacca giden var ha. Adama diyorum ki ya peygamber bir defa hacca gitti sen. Sen kimin sünnetine göre gidiyorsun? Bir defa bakayım. Anladınız mı şimdi? Bir defa. Peygamber bir defa yaptı da bu kadar da. Yani yirmi otuz tane, kırk tane hacca giden adam biliyorum. İmam, imam. kırk. Onun da bir hikayesi var. Demiş ki, ya bir defa hacca gitti de demiş Peygamberimiz. Bu desene tekvası yok idi. Heh. Şimdi efendim Haccı Ekber bu sefer başka bir ölçü konmuş. Gerçi buna işte şey edenler var ama, delil gösterenler var ama Cuma'ya, Arefe günü Cuma'ya rastlayan hac, Haccı Ekber'dir. Yani Arefe günü Cuma'ya rastlarsa, ki bu her zaman olmaz biliyorsunuz. Bu dört senede bir mi olur? Ben kaç senede bir mi? Böyle bir şeyler kulağıma gelmişti ama efendim, ama olay şu, bir Haccı Ekber var yani. Şimdi Peygamberimiz tabi veda haccında dünya insanlığına seslendi, bir hutbe verdi. O hutbede Kur'an-ı Kerim'in efendim ayetlerini damla haline getirdi, sundu. Bir damla. Veda haccı dünya insanlığına büyük bir e, ilandır, tebliğdir efendim. Tabi Haccı Ekber nasıl kazanılır? Yahut nasıl olur filan diye bir soru sorarsak, bana kalırsanız Haccı Ekber'e yani Cuma'ya rastlamış olması filan bir ölçü olamaz gibi geliyor bana. Bana kalırsa Haccı Ekber ne zaman ki Beytullah, Kabe bir üniversite olarak kabul edilir. Bir üniversite fonksiyonu görür. Ve bütün dünya Müslümanları bu sempozyum, sempozyum yapar, kongreler yapar. Yani bilimsel kongreler, efendim askeri kongreler, e, siyasi kongreler, ekonomik kongreler Allah'ın huzurunda yapılır ve orada imzalanırsa işte bana kalırsa Haccı Ekber budur. Hem mabet hem üniversite. Olay bu. O zaman Haccı Ekber. İslam alemi Haccı Ekber'i yaşamıyor. Çünkü Kabe bir üniversite değil. Halbuki yüz yirmi beşinci ayeti kerimeye göre Kabe bir üniversitedir. Bakara suresi. He canım, he canım İslam alemi, he benim kardeşim, he benim kardeşim, anlasana. Biz oraya gidiyoruz, mabet olarak tavaf yapıyoruz, hadi o kadar bitti. O bir üniversite. O Bologna süreci diyor Batılılar, ilk üniversite Avrupa'da Bologna Üniversitesi süreci. Halbuki biz Kabe Üniversitesi süreci niye başlatamadık? Niye bu İslam alemi böyle? Halim Hoca, anlıyor musun derdimi? Aa. Şimdi Allahu Teala diyor ki, eh, ilan verdik, ihtar çektik. İşi gel şöyle tatlıya bağlayalım. Ne? Fe in tubtum fehuve hayrun leküm. Siz daha iyi nerede olduğunu söyleyeyim size. Daha iyi. Tevbe etmeniz. Ne demek tevbe etmeniz? Değişmeniz. Ne demek değişmek? Tevhid inancına dönmeniz. O eski pisliğinizi, o cehaleti, o ahlaksızlığı bırakıp bana dönmeniz, tevbe etmeniz. Ha, değişim olayı. Siz kendinizi değiştirirseniz sizin için hayırlı olur. Siz kendiniz bu kendiniz için hayırlı olanı oluşturacaksınız. Kendi davranışınızla, kendi değişiminizle bu iyi olanı elde edeceksiniz. Ha, ha.
Ve in tevelleytum. Eğer yüz çevirirseniz bu dediğimden, hani değişin, hayatınızı değiştirin, tövbe edin dedim size. E, ona yüz çevirdiniz öyle mi? E, o zaman فَعْلَمُوا اَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللّٰهِ. Siz beni mağlup edemeyeceğinizi, aciz bırakamayacağınızı bilin. Kiminle savaştığınızı, kiminle mücadele verdiğinizin bilincinde olun diye dünyaya ferman okuyor Allah. Dünyaya bir ilan veriyor. E ama biz Allah'ın tarafı olmadığı için mağlup oluyoruz da. Halbuki Allah'ın tarafı olan mağlup olur mu ya? Ha. Ve beşşirillezine keferu bi'azabin elim. Kafirlere elem verici bir azabı müjdeleyin diyor Allahu Teala. Şimdi değerli kardeşlerim, bugünkü hutbemiz, bugünkü sohbetimiz kaç dakika oldu?
Yetmiş.
yetmiş dakika. Burada kesiyoruz. Gelecek hafta inşallah devam ederiz Allah nasip ederse.